Selamun aleyküm saygıdeğer arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu aslında piknik organizasyonu. İlk oradan başlayayım ki dedim, videonun başlığını kaçırmak çok da mümkün değil. Onu gören piknik organizasyonumuza katılabilir. Arda İsmail kardeşimle Baran İsmail kardeşim, isimleri aynı. <laughs> Takipçilerimden Allah razı olsun. Gelmişler, beni ziyaret ettiler. Biz de aslında tavuk kapama yaparak, tenekede tavuk diğer adıyla tavuk kapama yapacaktık. Ve piknik organizasyonumuzda da tavuk kapama yapacağım. Allah kısmet ederse limitimiz 50 kişi diye düşünüyorum. İşte nedir? 10-15 tane tavuk, 10-15 teneke bir piknik organizasyonu yapacağız. Bu organizasyondan ücret talep etmeyeceğiz arkadaşlar. Tabi Instagram'dan ulaşarak numarasını verecek, ismini kaydettirecek. İşte eş, dost, akrabayla herkes gelebilir. Yani ne bileyim, eşiyle gelir, arkadaşıyla gelir, birkaç kişi toplanıp gelebilir. Kaç kişi geleceğinizi yazdırmanız yeterli olacaktır. Dediğim gibi ücret talep edilmeyecektir. İşte nedir? Kapamamızı yaparız. İşte çayımızı birkaç semaverle çayımızı yaparız. Yeriz içeriz, bir tanışma faslı olur. Yüz yüze görüşme faslı olur. Bu tarih Nisan'ın 30'u diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani bir aya yakın. Nisan'ın 30'unda. Tabii o gün siz de geleceksiniz.
İnşallah abi, tabii ki.
<laughs> Tabii videoyu izlerseniz.
Tabii ki abi.
<laughs> Ki izleyeceğiniz de kesin.
<laughs> Seni zaten bütün videolardan takip ediyoruz abi. Bu arada İbrahim abimize çok teşekkür ediyoruz bizi ağırladığı için. Çok sevdiğimiz, saydığımız bir büyüğümüzdür kendisi.
Allah razı olsun kardeşim.
Gençlere de çok faydalı oluyor. Çektiği videolar olsun. Çektiği videolarla, verdiği öğütlerle vesaire gençlere çok faydalı oluyor.
Bize de faydalı oldu. Şu ana kadar olmaya da devam ediyor.
Evet, bize de çok faydalı oldu. Biz de eskiden çok hırçındık. Gençlik gereği İbrahim abi de zaten.
Yani ben de öyleydim eskiden. Ya gençlikte olan şeyler bunlar ama işte hatanın neresinden dönersen kâr.
Evet, kârdır abi.
İşte bize öğüt veren olmadı. Yani zaten babasız büyüdüm.
Evet.
Öğüt veren olmadı. İşte aile büyükleri fazla sözlerini geçiremediler diyelim. Zaten hırçın bir gençliğimiz olduğu için de
Evet. Bizi misafir eden İbrahim abiye çok teşekkür ediyoruz.
hırçın gençlerin de sonu belli.
Evet abi. Ya mezar ya hapis.
Direkt o dört duvar. Tabii tabii, yani direkt o dört duvar yani, Allah korusun.
Allah korusun. Allah göstermesin. Bugün ne demek?
Çok teşekkür ederim. Bana değer vermişsiniz, gelmişsiniz.
Ne demek abi? Sen misafir ettiğin için çok teşekkür ederiz abi. Bugün iftar yapacağız İbrahim abiyle beraber.
Rica ederim kardeşim. Evet.
Geldik mesire alanında çok huzurlu bir yer. Kuş sesleri, dere akıntısı, arkadan fon müziği gibi geliyor. Çok güzel bir yer yani. İbrahim abimize de çok teşekkür ediyoruz tekrardan.
Rica ederim kardeşim.
Abi sorulara <coughs> başlayalım o zaman.
Tabii.
Baran sen sor ilk soruyu.
Hayat felsefeniz nedir?
Hayat felsefesi en başta dürüstlük, mertliktir bana göre. Sen dürüst olduktan sonra açamayacağın kapı yoktur diye düşünüyorum. Her ne kadar da toplumumuzda kaypak insan, işte sözünü tutmayan, mert olmayan, namert de diyebiliriz bir nevi. O kadar çok ki. Yani bir söz veriyorsun, o sözünün arkasında durman gerek. Şimdi ben bir söz verdiğim zaman onu bir şekilde mutlaka ve mutlaka yerine getirmeye çalışırım. Dürüstlük en başta gelir. Zaten videolardan da tanıyorsunuz. Ben gayet doğalım. İşte olduğu gibi anlatıyorum. Nasihatlarda bulunmaya çalışıyorum kendimce. Tabii haddim değil ama işte dinleyenlere de bir faydam dokunabiliyorsa ne mutlu bana.
Abi çok dokunuyor kesinlikle ya. Soruyu çıkarsana.
Zaten size söylediğiniz gibi size de dokunmuş.
Gerçekten abi benim diğer arkadaş çevrem de böyle bize öğüt veren olunca gerçekten çok etki ediyor ya. Allah razı olsun yani.
Şimdi bir de annenin babanın verdiği öğütler bir yerde dinlenmeyebiliyor. Bunu ben kendimden de biliyorum, çevremden de biliyorum. Ama işte nedir? Bir yabancının verdiği öğüt dinliyorsun, onu tarafsız dinlediğin için aa mantıklı diyorsun yani.
Evet.
O dört duvar arası demek böyle bir şey. Zaten sabıkalandıktan sonra hayatın biter. Onu algılayabiliyorsun. Ama annenin babanın verdiği öğütleri dinlemeyebiliyorsun yani. Herkes için geçerli bu.
Tabii ki abi. Sen de cidden çok faydalı oldu ya tüm gençlere ya. Benim
Valla faydalı olmaya çalışıyoruz. Yani birilerine küçük de olsa bir faydamız dokunabilmişse ne mutlu bana yani.
evet abi gençlere tavsiyen nedir peki abi?
İşte bu hırçınlıktan uzak durmaları, bir işe kalkışmadan önce onun sonunu düşünmeleri. Şimdi köşe başlarında görüyoruz toplanmışlar, işte yoldan geçenden sigara isterler, sataşırlar.
Aynen.
Hele bir de gözüne kestirdiği biri ise zaten o çocuğun sırtına biner de biner yani.
Evet abi onları
İşte o da bir yerde artık buraya kadar gelir. O da kendince bir ağırlığı varsa işte kavga çıkar. Olay da büyürse biri hapishaneye, biri hastaneye.
ya abi şöyle köşe başlarında dikilip böyle tesbih sallayıp insanlara laf atanlara otomatik silah tarayıp böyle hepsine <laughs> otomatik silahla böyle tarayacaksın abi.
Yok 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 yok, ona gerek yok da zaten gençleri böyle yapan diziler diye düşünüyorum yani.
Valla onlar ya tabii abi şimdi ismini vermeyeyim. İsim vermeyeyim de hani adam izliyor abi o diziyi. Ya dizi ve filmlerin topluma etkisi çok büyük abi. Sanılandan da çok büyük.
Tabii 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 mutlaka.
İzliyor o dizileri. İşte orada gördüğü şeyi yapmaya çalışıyor.
O kişiliğe bürünmeye çalışıyor.
O kişiliğe bürünmeye çalışıyor.
Aynen aynen aynen.
Bir de ya o kadar şey ki, o kadar akılsız ki o dizidekinin onun gerçek olduğunu bile düşünüyor ya. Bu dizilerin
Evet, dizi filmlerdeki gibi
Evet evet.
zaten ülkede abi aynen ülkede zaten kapkaççıdan, dızodan geçilmiyor.
zannediyor hayatı, harbiden öyle değil.
Bir de o dizilerle onları kutsallaştırıyorlar.
Hı hı.
Onları böyle yani nasıl tabir edilir? Böyle hürmet hürmet
Hürmet göstertiyorlar.
Yani bir nevi bir nevi.
göstertiyorlar abi.
He.
Öyle abi onların yani zaten bu topluma böyle diziler çekiyorlarsa toplumdan da iyi bir şey beklememeleri lazım.
Beklememeler lazım. Bir de yeni nesli işte gençleri özellikle suça itebilmek çok kolay.
Şimdi atıyorum değer verdiğim bir abin dese ki bunu götür sana 1000 lira vereceğim.
Sen sorarsın abi.
İşte alt üstü sen ne olduğunu bilmezsin de uyuşturucudur diyelim. Uyuşturucuyu götürür verirsin, bir yakalanırsın. Hadi içeri. Al sana suça bulaşmış bir genç.
Aile de çok kötü etkileniyor bundan abi.
Tabii tabii tabii. Ya aile zaten daha çok etkileniyor.
Cidden benim gördüğüm, benim hapse giren arkadaşımın abisi izliyor. O da seni buradan selam olsun ona. Batuhan'a buradan selam gönderiyorum. İzliyordur abi. O da kardeşi hapiste abi perişanlar. Annesi babası perişan. Babasının abi üzüntüden falan şey olmuş yani çok kötü ya gerçekten.
Ya zaten
Dediğin çok doğru abi. Sonunu düşün işte
en büyük sıkıntıyı mahkum aileleri çekiyor. Mahkum icabında girmiş cezaevinde. Zaten kendini bilmez şeyler de vardır yani mahkumlar da vardır.
yük oluyor insan ailesine.
Bana para getirsinler de ne olursa olsun diyenler var yani.
Evet.
Ya bu arkadaş, bu ailem bu parayı nasıl kazanıyor? Sana nasıl destek olmaya çalışıyor? Senin burada nasıl rahat ettirmeye çalışıyor? Onu hiç düşünmüyor yani. Bana para gelsin ne olursa olsun işte ihtiyacımı göreyim. Ben de mesela cezaevi sürecinde sürekli bir şeyler yapmaya çalıştım. Gerek meydancılık yaptım, gerek işte boncuk cincik bir şeyler yaptım. El sanatları tabii.
Videolarında zaten çok anlatmıştın abi.
Gemi yaparak geçimimi sağlamaya çalıştım.
Evet.
Eskiden koğuşlarda da gemi yapılabiliyordu. Şimdi son zamanlarda yeni hapishanelerde tığ bile yasakmış yani, düşünebiliyor musun? Bu adam geçimini nasıl sağlayacak?
Gemi nasıl oluyor? Yani anlayamadım ben. Bilmiyorum.
Maket gemi ya işte ağaçtan, mukavvadan, kartondan, tabii kaplamadan onları birleştiriyorsun.
He, onu birleştiriyorsunuz.
Yelkenini yapıyorsun. İşte çapasıdır, şundur, kamerasıdır.
İçeride genel olarak nasıl bir duruş sergilenmeli? Orada hani biraz daha rahat etmek için şey yapmak.
Ya en başta dürüstlük yani. Fazla kimseyle muhatap olmayacaksın. Kendi halinde. En önemlisi de dürüstlük. Yani sen dürüst olursan, ağırlığını koyarsan sana kimse yılışıklık da yapamaz. İşte lay lay lom da yapamaz. Ağırlığını koyacaksın. İlk girenler için zaten bir sonraki videomun konusu buydu aslında da bir ufaktan burada da söyleyeyim bari.
Ufaktan değinelim.
Yani ne fazla ağırbaşlı olacaksın, pısırık davranırsan ezmeye çalışırlar. Sinyalciler vardır, işte ver bir sigara, ver bir sigara. Ne bileyim sana kantin yaptırmaya çalışır. Ya işte param gelince vereceğim der, kandırır. O birilerini kandırıp geçimini sağlama derdinde. Bunlara dikkat etmek lazım. Ne fazla agresif davranacaksın, ne de kendini ezdireceksin. Duruşunu her zaman koruyacaksın. Yani tabii tabii tabii.
Ortada yani. Ben
Saygı sevgi çerçevesinde davranırsan hiçbir sorun çıkmaz diye düşünüyorum.
Evet.
Ki hayatım boyunca da öyle yapmaya çalıştım yani.
Yani içeride peki abi sırf böyle zamanını geçirmek için kavga çıkarmaya çalışanlar böyle onlar da
Tabii tabii yani onlar da oluyor. Yani adamın dışarıdan bir beklentisi yok. Morali bozulmuş, canı sıkılmış. İşte kavga çıkarmak için, hırgür çıkarmak için bir bahane, bir sebep arar yani. Hatta bir videomda bahsetmiştim işte leblebi attı birine, leblebi fındık gibi bir şey.
evet.
Yani bir şekilde vakit geçirmek için bile birilerine sataşabilir yani.
Zaten oradakilerin, hapishanedekilerin herkes atarlıdır. Yani hiç kimse korkak değildir diyebilirim yani.
Evet. Evet abi.
Çünkü korkak adam suç işlemez. İşte ne bileyim aşırı cesaret de aptallıktır. Bunu da vurgulamak isterim.
Evet.
Adam orada bir suç işlemiş, atarı var, gideri var. Kimseye eyvallahı yok. Kavga otomatikman anında çıkabilir yani. Onun için sessiz.
Tabii herkes öyle olunca.
Tabii tabii yani herkes öyle. Yani hepsi artı kutup, yani eksi kutup çok nadir. Artı artıya gelince de ister istemez sıkıntılar çıkar.
Onlar birbirlerini yiyorlar abi öyle.
Tabii tabii yani bu günümüzde yaşanan şey.
Orada insanın zaten videonda da anlatmıştın abi. İnsanın hayat kalitesini tamamen düşürüyor ya.
Ya bu hayat kalitesini de düşürüyor.
Ciğerler rutubetten, gözler bozuluyor. Öyle bir video da izlemiştim ben.
Tabii tabii ha.
Adamın göz numarası ilerlemiş falan.
Yani göz numarası da ilerler, renk körlüğü de yapar.
Allah düşürmesin kimseyi ya.
Şimdi dört duvardan başka bir yer görmüyorsun. Nedir? İşte duvarların rengi sarıdır, şampanya rengidir. Hiç bir yeşillik görmüyorsun. Bu ister istemez renk körlüğüne de neden olabiliyor. Bir süre sonra bu yeşilin tonunu algılayamayabiliyorsun yani. Zaten ben cezaevinde bir videomda yine bahsetmiştim. Sürekli işte uçaklara bakmaya çalışırdım. İşte camdan yıldızlara bakmaya çalışırdım.
Evet.
Ne bileyim uçağın arkasındakini görmeye çalışırdım. Bu da çok büyük bir faktördür. Yani uzaklara bakacaksın. Zaten cezaevinden çıkan biri birkaç gün göz rahatsızlığı çeker. Çünkü hep yakın mesafeye baktığı için.
Evet abi. Bir de yeni gelen birisiyle 5-6 ay yatanını kıyaslıyorsun. Rengi soluk, ten rengi soluk vesaire.
Tabii tabii tabii. Ya gözleri bile donuktur. Yani donuk donuk bakar. Hayattan bir beklentisi kalmamıştır. Dışarıdaki insan cıvıl cıvıldır. Ne bileyim hayatını yaşar dışarıda. Her şey şen şakraktır. Ama orada adam dört duvar arasında. Bir işte ailesi gelirse, ziyareti gelirse mutlu olur. Onun haricinde pek mutluluk aranmaz yani.
Abi özgürlüğe, senin de dediğin gibi özgürlüğün değeri hiç şey olmaz, paha biçilemez abi.
Özgürlüğün değerini paha biçilemez, paha biçilemez.
Yani çok şeyde kalmadıkça mesela aile vesaire olmadıkça suç işlemekten her zaman kaçınmalı insan.
Uzak durmak gerek tabii tabii her zaman yani bazı zamanlarda belanın üstüne girmek gerek ama çok çok nadir.
Yani uzak durmalı. Belanın üstüne gitmek gerekiyor. Bazı zamanlarda belanın üstüne gitmek gerekiyor abi.
Yani artık o beladan kurtulamıyorsun.
Evet.
Dışarıda her halükarda o beladan kurtulabilirsin. Yolunu değiştirirsin, çevreni değiştirirsin, evini değiştirirsin. Bir sürü imkanın var.
Aynen cezaevinde ama abi zaten hasmınla aynı şeydesin.
Ama o dört duvarda
Mutfağa gidiyorsun orada, tuvalete gidiyorsun orada.
tabii tabii tabii. Yani sürekli göz gözesin ya yani.
Kaçamazsın abi. Cezaevinde aynen.
İşte onun için dışarıdayken beladan kaçmaya çalışmak gerek.
Sonra evet göz gördün mü de gönül katlanmıyor. Ya o sana ya sen ona.
Tabii içeride beladan kaçamıyorsun.
Evet.
Dışarıda başına iş alma olasılığın %10'sa içeride o dört duvar arasında başına iş alma olasılığın %90'dır yani. Sürekli bir sıkıntı çıkabilir.
Allah kimseyi düşürmesin diyelim tekrardan abi.
Amin amin inşallah.
Kitap okuma alışkanlığın var mı abi?
Yok kardeşim zaten ben ilkokulu zor bitirdim.
Evet.
Yani yorumları bile işte artık sesli mesajla yazıyorum yani. Sesli söylüyorum.
Aynen.
Ya bir uygulama var.
O yazdığın abi şiirler vesaire de onlar çok yaratıcı. Bu doğuştan gelen bir yetenek o zaman sana. Yani
Bunu ben duygusallık diye nitelendiriyorum aslında. Duygusal olmayan insan şiir yazamaz.
evet.
Mesela o tarihlerde iftiraya uğramışım, hayatım sönmüş. İşte sevdiğimle evlenmek üzereydim 18 yaşındayken.
Ha,
Evlenemedim. Yani bu duygusallık işte kafanı yastığa koyduğunda, tek başına kaldığında düşünüyorsun. Yani ben gece 4'te 5'te kalkıp işte kafama esiyor bir yerlerden. Belki rüyayla karışık. Hemen onu kalkardım, kağıda dökerdim. Yazmayı hiç sevmediğim halde.
İlginç.
Gerçekten biz mesela asla şiir yazamam. Hatta herhangi bir şey yazamam. Kompozisyon veriyorlar üniversitede derslerden.
Evet.
Çok zorluk çekiyorum yani.
Ben de şarkı yazmıştım birkaç kere ama diğer şarkılardan esinlenerek sen böyle yapma bu dediğin gibi abi hem duygusallık hem de evet farklı bir boyut.
Evet, farklı bir boyut onunkisi.
Mesela akrostiş şiirlerim var işte
Gerçekten
Dinledik abi, çok iyi onlardı.
20-25 tane vardır. İşte kimisini şarkı yaptım. Bu nedir? Duygusallıktır ya. İşte düşünüyorsun kendini. Zaten bütün şiirler, şarkılar bir yaşanmışlıktır yani. Yaşanmışlığı hayal ederek işte ne bileyim elini tutmak istedim gibi, yani tutmak istemişsin, tutamamışsın. Onu tık hemen kağıda geçirebiliyorsun. Onun peşine kafiyeli bir iki sıra daha koydun mu ortaya bir şiir çıkıyor.
Mükemmel bir şey ya işte.
Ama işte o şiirlerim kayboldu benim.
Mükemmel.
100'den fazla şiirim vardı.
Belki yazık olmuş ki.
yazık olmuş.
Bir arkadaşım biri
Belki şiir kitabı vesaire yapsan abi belki ünlü bile olabilirdim buradan. Zaten ünlüsün de.
işte o şiirler olmadan olmuyor.
Ya,
O 100 tane şiirim falan vardı.
evet.
Onlar kayboldu. Bunun en fazla 15-20 tanesini hafızamda var. İşte kimilerini temize de çekmişimdir. Diğerlerini hatırlayamıyorum. Onda bir arkadaşım kitap bastıralım diye almıştı. Sonra kayboldu dedi. Çaldı yani, üstüne yattı diyebiliriz yani. Ankaralı bir arkadaş. Ankara'da yaşandı bu olay. Diğerleri de zaten askeri şiirler, aşk şiirleri. Bu bir duygusallıktır. Yani bu Allah vergisi de diyebiliriz. İşte içinden geliyor, bir şeyler yazıyorsun.
Evet abi.
Tabii herkes her şiiri beğenmez. Mesela benim serbest vezinde şiirim çok azdır. Birkaç tanedir. Bir elin parmaklarını geçmez diyebilirim yani. Diğerlerinin hepsi kafiyelidir.
Çok iyi abi.
Siz nasıl bir ortamda doğup büyüdünüz?
Ben çiftçi aile diyebiliriz. Zaten ben 5 yaşındayken babamı kaybettim.
Allah rahmet eylesin.
6 kardeşiz, Allah razı olsun.
Başın sağ olsun abi.
6 kardeşiz, annem Allah razı olsun. Mekan cennet olsun. Bize baktı, büyüttü, yetiştirdi. Zaten evlenmedi. Çok zor bir çocukluğum geçti benim. Yani ilkokul 3. sınıfa giderken işte yaz tatillerinde, 15 gün tatillerde, hatta öğleden önce simit satarak, işte ayakkabı boyacılığı yaparak aileme destek olmaya çalışırdım yani. Garibanlık, çiftçiyiz ama çok da çiftçilikle işte başımızda bir baba, ata olmadığı için çiftçilikte çok yapmadık diyebilirim yani.
Hapishaneler de abi tamamen böyle garibanları suça iter değil mi? Yani evet.
Yani aç kurt fırın yıkar derler. Yani adam aç, işte yapacak bir şey yok.
Çalışamıyorsa işte bir de sabıkalı olduğu için çalışamayanlar olabilir. İşte ne bileyim tembel olduğu için çalışmıyor olabilir. Kolay parayı tercih ettiği için suça itilebilir. Özellikle gençler suça itilmesi daha kolay diyebiliriz yani.
Evet abi.
Ama tabii tabii rahat rahat çelinir.
Akılları kolay çeliniyor.
Yani şimdi sen bana değer veriyorsun atıyorum. Ya şu bana ters baktı desem gider dalarsın.
Gider döverim abi, dalarım aynen.
Ha yani işte bu bir nevi suça itmektir.
Evet.
Ama benim bir yapım vardır. Ben hiç kimseyi kendi olayıma bulaştırmak istemem.
Abi hep öyle olması lazım aslında.
Bir de gençlere hazır para da çok tatlı geliyor
Tabii. Tabii tabii
Evet.
şimdiki.
yani kolay para yani hemen tık işte götür 1000 lira al işte atıyorum. Nereden baksan maaşın 5'te biri diyebiliriz 1000 lira.
Aynen öyle.
Okuyan bir genç ne kadar gelir elde edebilir ki?
Tabii.
O paraya ihtiyacı vardır. İşte kitap alacaktır bilmem nedir. Ya bir seferden bir şey olmaz der, alışır gider. Bir de bunu zehirlediği çocukları düşünmek lazım. Gençleri düşünmek lazım. Tabii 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 tabii.
Evet, yaptığın her şeyin sonuçlarına bakarak
Bir de zaten
Evet abi.
yapmak lazım.
Tabii.
uyuşturucu bağımlısı gençlere hiç söylemeye gerek yok ya. Her türlü suçu işleyebilir yani.
Abi benim arkadaşım vardı benim öyle. Şu an hastanede inşallah çıkacak. Annesi kurtuldu. Bir tane daha orada inşallah çıkacak abi.
İnşallah hepsi kurtulur.
İnşallah. Amin.
İnşallah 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 herkes kurtulur ya. İşte bu son videomdaki paylaştığım ev hanımı uyuşturucuya düşmüş, uyuşturucu batağına maalesef onu kurtaramamışlar ki onun da kurtulacağı yok diye düşünüyorum artık ya.
Zaten abi böyle kimyasala bir kere bulaştım. Bir daha kurtuluşu yok abi.
Kimyasal. Aynen öyle. Kimyasal en berbat şey.
Ölüm yani sonu. Allah korusun.
Ya şey açık cezaevinde çok karşılaşırdık bu kimyasal içenlerle.
Atıyorlardı şeyden.
Ya atıyorlardı, ziyarete gidiyordu, getiriyordu, işte dedektörle arama yok, işte X-ray'dan geçmek yok. O bir şekilde onu içeriye getiriyordu, temin ediyordu yani. Ve tuvaletin içinde işte terlik ayağından çıksa bassan iğrenecek durumdayken, pozisyondayken zaten erkek tuvaleti nedir? Yani herkes gider şakır şakır.
Evet.
Affedersiniz arkadaşlar, özür dilerim. Yani oraya yatmış, üstü başı rezil, rüsva. Yani kendini bu duruma niye düşürüyorsun be kardeşim ya? Yani bir de çocuk da değil yani yetişkin insan 30-35 yaşlarında. Ben buna canlı canlı tanık oldum. Kendini bu kadar rezil edecekse içmenin bir anlamı yok ya. Bir yarım saat kafa yapacak işte.
Kesinlikle abi. Kesinlikle. Çevreyle de çok alakalı bir şey abi.
Tabii tabii.
Yetiştiğin, doğup büyüdüğün çevreyle de çok alakalı.
Tabii tabii çevre işte. Çevre işte. İnsan bir yerde kafasına dank edecek. Aa bu yol yanlış diyecek. O yoldan dönecek.
Hapishanenin hayatının kaderi olduğunu mu düşünüyorsun peki abi?
Tabii ben çocukken zaten bir videomda bahsetmiştim. Hep bıçak görürdüm. İşte bıçak bulurdum, saklardım. Sabah onu gider arardım. Hapishane benim kaderim diyebilirim yani. O tarihlerde ilkokula giderken hapishane şarkıları çok severdim, dinlerdim. Hatta bir tane hurdacıya işte 50 lira 50 kuruş değildir ya. 50 liradır da şu an miktar olarak tespit edemiyorum. Yani bugünün parası 100 lira diyebiliriz. İşte oradan buradan işte misket oynayarak kazandığım, zaten harçlık diye bir şey yoktu bizde. Köylü harçlık vermez çoluğuna çocuğuna, okul harçlığı bilmem ne. İşte nedir? Misket oynarsın, kazanırsın, onu satarsın. Öyle para biriktirerek o hurdacıya verdim. O hurdacı da <laughs> asla o kitabı getirmedi bana. Hala yaşıyordur büyük ihtimalle. Memlekete gittiğimde bir hatırlatacağım. Yani hapishane şarkıları dinlerdim.
Abi evet.
Hapishane şiirleri okumaya çalışırdım. Şiir kitabı bulmaya çalışırdım hapishane üzerine.
Bilmemene rağmen daha önce
Tabii yani kayıt yapılmıştır işte, öğretmen kayıt yapar 5. sınıfta size bir anı olarak kalsın diye. 2 sefer kayıt yapmışız. İkisinde de hapishane şarkısı söylemiş. Tabii farklı farklı hapishane şarkıları.
ilginç abi.
Yani benim kaderim diyorum ama Rabbimin bugününe çok şükür. İşte 2010 yılından beri tertemizim. En son suçum 2010 yılındaydı.
Evet.
O da hasbelkader zaten biliyorsunuz.
Evet abi.
Çocuğuma saldırmıştı.
Her şeyde bir hayır vardır. Olmasa daha büyük kötü şeyler olacaktı belki.
Tabii tabii. Yani işte tabii işte bu mutlaka.
Başınıza gelecekti.
Abi Allah bir daha hiç göstermesin inşallah
Amin
Amin amin.
da
inşallah.
İşte bu iş yerine girerken müdür biraz tereddüt etti. Oo dedi, yaralama var, cinayet var, bir yaralama daha var. Dedim ya Yılmaz Bey bunu böyle düşünmeyin dedim. Yani çalıştırın bir süre 10 gün, 15 gün, 20 gün bir bakın dedim. Yani her şey göründüğü gibi değil. Ben kimseyle işim olmaz dedim. Ben hiç hırgür çıkaran biri değilim dedim yani. Bir alın bir bakın. Duruma göre hareket ederiz. Ondan önce hep tersanelerde çalışıyordum. Zaten tersane piyasası 3 gün var, 5 gün yok. İlk defa böyle bir iş yere, büyük bir şirkete işbaşı yaptım. Allah'a çok şükür 10 yılı geçti. 10 yıldan beri aynı yerdeyim yani.
Adamın da yüzünü kara çıkarmamışsınız.
Tabii o da, gerçi o müdür de rahmetli oldu da iş yerinde hiçbir sıkıntım çıkmadı.
Allah rahmet eylesin.
Çünkü ben kendimi biliyorum yani işte bir şeye kızmışsam, sinirlenmişsem bunu da vurgulamak isterim. Yani sinirlendiniz, oradan uzaklaşmanız gerekir. Ben o gün izin alır gelirim.
Evet, dışarıda böyle hapishanede böyle bir fırsatın da yok ama abi.
Ve yok yok yok, hapishanede hiç öyle bir şansın yok. İzin alır gelirim, kendimi tanıyorum. İşte deşarj olmak için de çeşitli yöntemlerim var.
Bizim gibi gençlere de bir öneriniz o zaman.
Yani tabii
Sinirlendiğimiz zaman, gerginleştiğimiz zaman o ortamdan uzaklaşmak en iyisi.
uzaklaş, en güzeli uzaklaşmak. Daha konuşup da tartışmayı büyütmenin bir anlamı yok.
Abi beladan kaçmanın en iyi yolu ona ihtimal vermemektir dersin zaten.
Vermemektir. Tabii tabii yani.
Aynen, çok da doğru bir söz.
Hep söylemişimdir. Beladan kaçacaksın mümkün olduğu kadar. Zaten o ortamdan uzaklaştı mı sakinleşiyorsun da ya. Ben mesela sakinleşmek için vururum kendimi ormanlara, dağlara işte.
Evet abi. En güzeli abi.
Gezerim, gelirim burada bak su sesi dinle, kuş sesi dinle, ne bileyim.
Çok huzurlu bir ev zaten.
İşte aracının içinde oturursun, piknik alanlarına gidersin, deniz kenarına gidersin. Deşarj olmanın yollarını bulmak gerek yani.
Başka sorunuz kaldı mı kardeşim, yoksa videoyu sonlandıralım mı?
Abi bu kadar bizim sorularımız. Senin başka sorun var mı Baran?
Bugünlük sorularımız bu kadar. İnşallah piknik yaptığımız zaman tekrardan sorularımız olursa sorarız.
İnşallah biz...
İnşallah, inşallah. Zaten o organizasyon büyük bir organizasyon olacağı için işte herkes gelecek.
Evet.
50 kişi, 100 kişi de olabilir ya o duruma göre. Bu arada tekrardan onu da vurgulamak isterim. Gelmek isteyen, pikniğe icabet etmek isteyen herkesi beklerim. Instagram üzerinden ulaşarak kayıt yaptırabilirler.
Herkesi bekleriz.
Tabii geliş gidiş masraflarına karışmıyoruz. Ayrıca alkol almıyoruz. <laughs> Nedir?
Evet.
Tavuk kapama yaparız, çayımızı yaparız, hoş sohbetimizi yaparız. Tanışma faslı ya gün boyu zaten bir civarı buluşuruz.
Aynen.
Onu yine herkese ayrı ayrı da yazmaya çalışırım. Bir civarı buluşuruz. Akşam zaten güneş enerjimiz falan da var. Buralarda da aydınlatma da oluyor. Aydınlatma varsa 12-1'e kadar. Tabii herkesin durumuna göre değişir. İşte uzak yoldan gelmiştir.
Durumuna göre.
Erken kalkması gerekir. Onlara da tabii müsaade etmek gerekir.
Bizi misafir eden İbrahim abimize tekrardan çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim kardeşim.
Gerçekten videolarını izlemenizi tavsiye ederim. Gençlere çok güzel öğütlerde bulunuyor. Yaşamış bir insan, şiirleri, uzun havaları vesaire hepsi çok güzel. İbrahim abi çok teşekkür ediyoruz tekrardan bizi ağırladığın için.
Teşekkür ederim kardeşim. Rica ederim kardeşim. Ben teşekkür ederim.
Çok güzel bir sohbet oldu, güzel bir video çektik burada. Allah razı olsun.
Değer vermişsiniz, gelmişsiniz.
Hakkını helal et abi, çok teşekkür ederiz.
Helal olsun kardeşim. Siz de helal edin. Şimdi dediğim gibi şeyi kapamayı yapamayacağız. Izgara yapacağız.
İftar yapacağız, evet.
İftarımızı yaptıktan sonra bir süre daha otururuz. Tabii çayımızı da içeriz. Ama çayı semaverde yapamıyoruz. Hava serin arkadaşlar. <laughs> Onun için evde yaptırdık, getirdik.
Buna da şükür abi, hiç yoktan iyidir.
İşte çorbamızı getirdik. Izgaramızı da burada yapıp şimdi birazdan etrafını da çeviririz. Hava serin çünkü. Pikniğimizi yaparız, iftarımızı yaparız. Allah kısmet ederse.
Instagram'dan da takip edebilirsiniz bizi. Senin hesabını söyle kanka.
İsmail Baran Demirhan.
Arda Bozkurt yazsanız çıkar benim de. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. İbrahim abinin hesabından da. Çok teşekkür ederiz abi tekrardan.
Ben teşekkür ederim kardeşim.
Gençlere vermiş olduğun tavsiyelerden, hani hırçın gençlere özellikle, biz de eskiden öyleydik. Suç işlemekten uzaklaştırdığı için dua alışverişini çok alıyor. Yani çok güzel bir şey gerçekten.
Allah razı olsun.
İnşallah ya tüm gençler izler. Kötü yollardan, uyuşturucudan, suçtan vesaire hepsinden uzaklaşır. Güzel bir hayatta, güzel bir yolda yürürler inşallah. Çok teşekkür ederiz tekrardan biz de.
İnşallah. İnşallah.
İbrahim abi.
Evet, saygıdeğer arkadaşlar, bu videomuzda umduğumuzdan biraz uzun oldu.
Evet.
Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yine her zaman söylediğim sözlerle videomu sonlandırmak isterim. Özgürlüğün değerine hiçbir zaman, hiçbir yerde, hiçbir şekilde paha biçilemez arkadaşlar.
Kesinlikle.
Özgürlüğünüzün değerini bilin. Sevgi, saygı çerçevesinde Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun. İyi akşamlar, görüşürüz.
Allah'a emanet.